Orta sahasına takviye aramaya devam eden Trabzonspor, Botafogo'nun Venezuelalı on numarası Jefferson Savarino için yedi milyon euroluk teklifte bulundu. Bordo Mavililerin yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu transfer etmesinin önündeki en büyük engel Al Rayyan. Teknik direktörlüğünü Brezilyalı Artur Jorge'nin yaptığı Katar ekibi de Botafogo'ya Savarino için aynı bonservis bedelini teklif etti. Ancak Katarlıların bir nokta altı sekizlik mini on numara için teklif ettikleri maaş daha yüksek. Beşiktaş'ta daha önce ilgilendi. Bu arada Arjantinli gazeteci Cesar Luis Merlo'nun iddiasına göre, Beşiktaş'ta kısa süre önce Botafogo'nun on numarası için olası bir transferin koşullarını öğrenmek amacıyla bir dizi görüşme gerçekleştirdi. Daha sonra herhangi bir teklif yapmadan geri çekilmeye karar verdi. Daha önce R I O D A N ayrılmak istemedi. Botafogo yaz başında on numaralı formayı giren Savarino'yu Lyon'a satmayı kabul etti. Fransız ekibi mini on numarayı Man City'ye giden Rayan Cherki'nin yerine düşündü. Ancak orta saha oyuncusunun ailesi Rio de Janeiro'da kalmayı tercih etti. Anlaşma suya düştü. Savarino'nun sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılı sonuna kadar devam ediyor. A N C E L O T T I N I N prensi oldu. Bu arada Botafogo'yu Carlo Ancelotti'nin oğlu David çalıştırıyor. İtalyan teknik adam Juventud galibiyeti sonrasında beş N C I sıraya yükselmelerinden sonra Savarino'ya övgüler dizdi, artık elimizde bir olasılık var. Çünkü kaliteli, fiziksel olarak güçlü, Chris Ramos ve Cabral, iki santrforumuz var. Ayrıca Savarino ve Correa gibi kaliteli orta saha oyuncu var.